İyiyim mi abi? Sen nasılsın? İşler güçler nasıl gidiyor? Valla iyi kardeşim. İşler güçler de iyi gidiyor. İstiyorsan sen bizim ev bir gel. Bizim evde bir otur. Biz seninle dertleşelim, konuşalım. Malum birkaç günümüz kaldı. Gelelim de sizin evde bir oturak. Kardeş, şimdi evdeki işler nasıl? Çocuklar nasıl? İyi mi? Vallahi çocuklar nasıl olmasın? Çocuklar da iyi. Abi sen şimdi şey yapıyor musun? Böyle dışarıda işte tokmak falan yürüyorsun. Hiç yorulmuyor musun? Vallahi kardeş işte dışarıda yoruluyorum. Markete gidiyoruz zaten. Market dolup taşıyor hep oruç tutunca. Millet hep gidiyor kutu falan dolduruyor. İşte. Biz de hızlıca koşup gidiyoruz alıyoruz. Büyükler olarak. Vallahi kardeş nasıl olsun işte iyi. Biz de dışarıda işte biz de kutu topluyoruz. Genellikle hep dışarı çıkıp işte millete, akrabalarımıza, yakınlarımıza, ailemize işte hep gidiyoruz. Koli falan topluyoruz. Siz nasıl yapıyorsunuz şu koli işini? Vallahi nasıl yapalım arkadaşım? İşte koşuyorsun, gidiyorsun. Millet zaten çağrıya dolmuş taşmış. İşte biz de malum ekmek paramızı kazanmak için sokaklarda davulu böyle tutuyoruz. Mani söylüyoruz. Evet, biz de doğuştan para kazanıyoruz işte. Şimdi abi merak ettim, nasıl bir mani bu? Bana anlatır mısın? Söyleyeyim bir tane. Sen iste yeter ki arkadaşım. Söyleyeyim bakayım. Ne bileyim.
Akşam pilav pişirdim. Göbeğimi şişirdim. Çok çok mani söyleyecektim ama defteri yolda düşürdüm. Evet. Arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar şeyi de çıkarayım, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi görüşürüz. Bir dahaki sefere. Şimdi birazdan bir tane arkadaşım geldi. Arkadaşım değil de abim geldi. Abimle de video çekeyim. Onun da canı sıkıldı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Abone de olun.